Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Aziz kardeşlerim, kaldığımız yerden ilmihal dersimizden devam ediyoruz. Ee, İlmihal dersimizde elhamdülillah bir rekatlık namazı kılmış olduk. Yani bir rekatlık namazla ilgili detayları, ayrıntıları verdik. Şimdi bugün bu dersimizde bir rekattan sonra ikinci rekatı nasıl kılacağımız, tahiyyatı nasıl okuyacağımızı anlatacak. Burada bazı sorular geliyor. Bayanların burada yapacağı farklılık var mı? Yani burada anlattık, anlattığımız derslerle ilgili bayanların farklı yapması gereken bir şey var mı? Aslında erkeklerle hemen hemen aynı. Yeri geldikçe onları da anlatıyoruz. Ee, onu da ben geçen Face e, hesabımda Şafii Mektebi'nde yine orada paylaşmıştım. Bu videomuzun altında da onların ufak çok e, ufak farklar var. Onları da oraya e, yazı olarak paylaşacağım inşallah. Şimdi bu dersimizde tahiyyatın e, Arapça okunuşu geçecek. Ondan sonra oturuşla ilgili tahiyyatın oturma şekilleri geçecek. Onlarla ilgili şey yapacağız. Tahiyyatla e, ilgili başlamadan önce şunu söyleyebiliriz. Tahiyyatta birinci ettehiyyat ve ikinci ettehiyyat vardır. Siz de takdir edersiniz. E, ilk tahiyyatın sonunda selam verilmez. Ama ikinci tahiyyat genelde selam verilir. Dolayısıyla ikinci tahiyyat dediğimizde sabah namazının oturduğumuz bir tahiyyat var ya sabah namazında iki rekat olduğu için o da ikinci tahiyyat sayılır. Çünkü sonunda selam var. Dolayısıyla birinci tahiyyat dediğimiz sonunda selam olmayan tahiyyattır. Bunu söylemiş olayım. Bir de iftiraşla e, teverrük oturuşlar olacak tahiyyatta. Onları da ben daha önce videomda e, YouTube hesabımda paylaşmıştım. E, iftiraş dediğimiz oturuş normal şu. Tahiyyatta oturduğumuz iftiraş oturuş. Sağ ayağı dikip sol ayağın üzerine oturmak. Bir de teverrük oturuş vardır. Teverrük de şudur. E, sağ ayağımızı yine dikiyor, sol ayağımızı sağ ayağımızın altından çıkarıyoruz. Bunları söyledikten sonra dersimize geçebilir. Şimdi bir rekat kılmıştık. Sümme yusalli rek'ate thaniyeti thaniyete kel ula illa fin niyeti vel ihrami vel istiftahi. Daha sonra ikinci rekatı da ikinci rekatı da e, ihram niyeti, ihram niyeti, ondan sonra ihram tekbiri, yani niyet ediyorduk ya ilk başta. Tekbir ve veccehtu vecihi duası, istiftah duası hariç diğerlerinde hepsinde aynı şekilde ikinci rekatı kılar diyor. Yani ikinci rekatta niyet etmiyor biliyorsunuz. Birinci rekatı kıldı, ayağa kalktı. İstiftah duası dediğimiz ihram tekbiri, niyet falan yok. Onun haricindeki diğerleri hepsi aynı olacak. Rükû, sücud, kıraat, kıyam falan hepsi aynı olacak. Fe in zâdet salatu ala rek'ateyni, eğer namaz iki rekattan daha fazla bir namaz ise celese ba'dehuma müfterişen, ikinci rekatta oturur.
Eğer üç ve dörtlü namazda da ve teşehhede ve salla alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem vahdehu dunalihi. Bu ikinci rekatta oturdu, birinci tahiyyatta oturdu. Burada Peygamber Efendimiz'e tahiyyattan sonra ettehiyyatü'yü bitirdi. Allahümme salli ala Muhammedin der ve ali Muhammedin demez. Yani e, burada ettehiyyatı birinci tahiyyatta ettehiyyatu el mübarekatu ve salavatu ve tayyibatu lillahi nokta nokta eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah Allahümme salli ala Muhammedin dedi, ayağa kalktı. Ala ali Muhammedin ve ala ali ve sahbi falan demiyor. Allahümme salli ala Muhammedin'e kadar söyleyecek. Burası önemlidir. ثُمَّ يَقُومُ مُكَبِّرًا مُعْتَمِدًا عَلَى يَدَيْهِ فَاِذَا قَامَ رَفَعَهُمَا حَزْوَ مَنْكِبَيْهِ. Daha sonra Allahümme salli tahiyyatı bitirdi. Allahümme salli ala Muhammedin dedi. İki rekattan daha fazla namazdı. Üçe ya da dörde kalkacağı zaman burada şu şekilde kalkacak diyor. Ellerini yere dayayarak kalkacak. Bakın şu şekilde değil. Yani şöyle kalkmayacak. Ellerini yere dayayarak kalkıyor. Tabi burada nasıl başlıyor? Allahu Ekber. Bakın elleri de omuz hizasına kadar kaldırdım. Ekber dedim, ellerimi bağladım. Ondan sonra ikinci rekatıma Fatiha'mı, yani burada ne yapacağım? Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Fatiha, Besmele, şey Euzu Besmele, ondan sonra Besmele, ondan sonra Fatiha ve e, diğerlerini okuyup rükû sücudümü yapıyorum. Ve yusalli ma bakiye kethâniyeti illa fil cehri ve surati. Kalan üç ve dörtleri de, üçüncü ve dördüncü rekatları da aynı önceki rekatlar gibi kılacak. Ancak biliyorsunuz bir, birinci, ikinci rekatlarda sesli okunan namazlarda sesli okuyorduk. Artık üçüncü ve dördüncü rekatlarda sesli okumuyoruz. Bir de başka sure konusu var. Fatiha'dan sonra üçüncü ve dördüncü rekatlarda sure artık okumuyoruz. Bunların haricindeki diğer rükün ve sünnetleri aynı şekilde üçüncü ve dördüncü rekatlarda da aynı şekilde kılacak diyor. Ve yeclisu fi ahiri salatihi litteşahhudi müteverriken yefterişu yusrahu ve yansibu yumnahu ve yuhricuha min tahtihi ve yufdi verikihi ilel ardi. Az önce söylediğim şekilde son oturuşunda e, müteverrik olarak oturacak şu şekilde. Burada onu anlatıyor, şu oturuşu söylüyor. Yani sağ ayağını dikip sol ayağını altından oturacak şekilde tahiyyata oturacak diyor. Ve keyfe qa'ada huna fîmâ ve fîmâ teqaddeme caze ve hey'etul iftiraşi ve teverrüki sünnetun. Burada ve daha önceki ilk ettehiyyatta oturduğumuz e, oturuşlarda istediği şekilde oturabilir diyor. Yani hocam böyle oturamıyor, şöyle oturuyor, şu ayağını dikmiyor, şöyle uzatmış ayağını, şöyle yapmış, Şöyle yapmış. Bu oturuşların tamamı caiz olmakla birlikte ama ve heyetül iftiraşi ve teverrüki. Ancak şu iftiraş dediğimiz şu şekil ve teverrük dediğimiz şu şekil sünnettir. Bunun dışında oturursa sünnete aykırı mekruh işlemiş olur ama caizdir diyor. Ve yefterişul mesbuku fi ahiri salatil imami ve yeteverraku ahiri salati nefsihi. Şimdi ben geldim, imam dört rekat namaz, iki rekat namaz kılmış ya da dört rekat diyelim. Ben geldim imamın hemen arkasında imama tabi oldum, tehiyyata oturmuş. Ben imamın son rekatı olduğu için e, imam e, son rekatına bakmayacağım, kendi rekatıma bakıp bu şekilde iftiraş oturacağım. Daha sonra imam selam verdi. Ayağa kalktım. Benim kendi son rekatım geldiğinde artık kendi son rekatımda selam vereceğim için burada teverrük oturarak oturacağım. Yani imama uyduğum için imamın son rekatına değil kendi son rekatıma göre e, teverrük oturmam gerekiyor. Ve keze yefterişu huna men aleyhi sucudu sehvin ve izâ secede teverrake ve selleme. Şimdi aynı şekilde kendisine sehiv secdesi vacip, yani sehiv secdesi gereken kişi de aynı şekilde e, te, önce iftiraş oturur. Yani ben mesela sonra sehiv secdesi yapacağım değil mi? O zaman iftiraş oturmayacağım. Şöyle oturmayacağım. Yani şu şekilde değil de şöyle oturacağım. Sehiv secdesini yaptıktan sonra selamdan önce iftiraş ot- teverrük otururum. Ondan sonra selam veririm. Yani teverrük oturuşlarım her zaman en sonda olur. Selamdan önce şekilde olacak şekilde olacak diyor. Ve yada'u fi't-teşehhudi fit teşehhudeyni yusrahu ala fakhidhihi inde tarafi rükbetihi mabsuteten madmuneten. Ee, teşehhütte diyor oturuş şeklini anlatıyor. Sol elini açık, şöyle açık bir şekilde o parmaklar birbirine bitişik şekilde şu dirseğinin, sol dirseğinin üzerine şu dirseğine düz gelecek şekilde ona bitişik şekilde şu şekilde koyacak. Şöyle dirseğin üzerine koyacak. Ve yeclisu, e, orayı söyledik. Ve yada'u ve yakbidu yumnahu ve yursilul musabbihate ve yada'u ibhamahu ala harfiha ve yursilul musabbihate muşiran biha inde kavlihi illallahu ve la yuharrikuha inde raf'iha. Sol elini de diyor kapatır. Ancak şu elini açar. Şu parmağı da, bakın şu parmağı, yani buna biz ibham diyoruz Arapçada. İbham, e, baş parmağını da şu e, tesbih parmağının sağına, şu köşesine yapıştırıyor şöyle. Şu şekilde elini aynı şekilde şu şeyine düz gelecek şekilde şöyle bırakıyor. Eşhedü en la ilahe illallah dedi mi parmağını kaldırıyor. Bakın eş, tehiyyatta ettehiyyatü vel mübarekatü demiştik ya. Eşhedü illallah dediğinde kaldırıyor. Ama orada şöyle böyle şu şekilde onu hareket ettirmeyerek şöyle sabit bırakıyor selama kadar.
İllallah dedi, elini kaldırdı şu şekilde. Selama kadar bu el bu şekilde e, kalıyor ama hareket ettirmiyor dedik. Ve akallu teşehhüdü. Şimdi tehiyyatın en az şeklini söylüyor. Tehiyyatın uzun şekli var, bir de kısa şekli var. Uzun şekli ve kısa şekli neye göre değişiyor? Rivayetlere göre. Bazı rivayetlerde Peygamber Efendimiz bu şekilde okumuş, bazı şekilde bu şekilde. Tabii ki biz en güzel şeklini de burada söyleyeceğiz. Peki en kısa şekli nedir ettehiyyatın? Ve akallu teşehhüdü, onun Arapçasını söylüyorum şimdi en kısa şeklini. Ettehiyyatu lillahi selamun aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selamun aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Bu en kısa şeklidir. Peki tam e, en güzel şekli nasıldır? Ve ekmelu mükemmeli. Şimdi söylüyorum onu. Ettehiyyatu el mübarekatu es-salavatu et-tayyibatu lillahi. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bizim her namazda okuduğumuz şekliyle mükemmel şeklidir. Ve elfazü teşehhüdi müteayyinetun, teşehhüd lafızları yani tehiyyat lafızları muayyendir. Ben bunların yerini değiştiremem. Bunların yerine başka kelimeler kullanırım. Yani ettehiyyatü selam anlamındadır. Onun yerine esselamatu diyebilir miyim? Hayır diyemem. Çünkü bu kelimeler Peygamber Efendimiz'den intikal ettiği şekilde olması gerekiyor. Ve yuştaratu tertibuha, tehiyyatı tertibine göre, sırasına göre okumam lazım. Yani ettehiyyatu'yu önce, sonra el mübarekatu, sonra es-salavatu, sonra et-tayyibatu gibi bu sıralamaya göre gitmem lazım. Önce es-salavatu, et-tayyibatu, ettehiyyatu şeklinde okuyamam. Fe in lem yuhsin vecebet teallumu fe in aceze terceme. Eğer bunu bilmiyorsa, yeni Müslüman olmuş ya da henüz ezberlememişse, vecebet teallumu hemen ezberlemesi gerekiyor. Fe in aceze, hala ezberlememişse tercüme öğrenene kadar onu tercüme olarak okuyabilir. Yani tercümesinden, Türkçesinden ya da bildiği dilden onu tercüme edebilir. Sümme yusalli ala nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Daha sonra Peygamber Efendimiz tahiyyat bitti. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Şimdi Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed'i söyleyecek. Yine aynı şekilde Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin'in de kısa şekli var, uzun şekli var. En güzelini biz yaptığımız gibidir. Kısa şekli de var. O kısa şekli şudur. Ve akalluhu Allahümme salli ala Muhammedin. En kısası Allahümme salli ala Muhammedin demektir. Bu kadar. Allahümme salli ala Muhammed demek en kısa şeklidir. Peki, peki mükemmeli nasıldır?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemine inneke hamidun mecid mükemmel şeklidir. Ve yundebu ba'de salati ala nebi sallallahu aleyhi ve sellem dua'u bime yecuzu min emri dini ve dünya. E, tahiyyat ve salli barik bittikten sonra artık kendi dünya ve ahireti için dua yapması menduptur diyor. Yani dua yapabilir. Ve ekmel ve min afdalihi, en güzel dua da şudur. Şu şekilde dua yapmaktır. Allahümme gfir lima kaddemtu ve ma akhartu ve ma esrartu ve ma a'lentu ve ma esrartu ve ma ente a'lemu bihi minni entel mukaddimu ve entel muakhiru la ilahe illa ent. En güzel dua şeklidir. Tahiyyattan salli barikten sonra yapılırsa. Ve yundebu en yekune dua'u akallu minet teşehhudi ve salati alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem thumme yusellimu. Ancak yapacağı dua tehiyyattan ve salli barikten daha kısa olması menduptur. Daha uzun olmamalıdır. Sümme yusellimu, daha sonra selam verir ve böylece namazını bitirmiş olur. Elhamdülillah namazımızı bitirdik. Sadece bir konu kaldı. Selam konusu. Onu da artık bir iki sayfalık bir bölümdür. Onu da inşallah bir sonraki dersimizde yapıp daha sonra inşallah duruma göre başka derslerde buradan bu sayfamızdan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Rabbim cümlemizden razı olun, sağ olun, var olun, var, sağlıcakla kalın.